Herkese merhaba arkadaşlar. Süperpozisyon teoremi 2 ile devam ediyoruz. Bir önceki sorumuzda sadece gerilim kaynağı vardı. Bu sorumuzda akım ve gerilim kaynağı olacak. Şimdi bunun üzerine süperpozisyon teoremi nasıl uygulanıyor onu göstereceğiz. Sorumuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sorumuzda ilk başta 3 voltluk gerilim kaynağıyla devremizi inceleyelim. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda da söylemiştik bunu. Sadece bir kaynağı çalıştırdığımız zaman diğer kaynaklar gerilim kaynağı ise kısa devre ediyoruz. Akım kaynağı ise açık devre ediyoruz. O halde yeni devremiz nasıl olacaktır? 10 voltluk gerilim kaynağı kısa devre, 2 amperlik akım kaynağımız da açık devre olacaktır. Hemen devremizi çizelim. 3 voltluk devreyi incelersek. Şimdi bu devremizi çevre akımlar yöntemiyle çözelim. Şöyle ve şöyle. Gördüğünüz üzere şurası açık devre olduğu için buradan herhangi bir akım geçmeyeceğinden dolayı buraya bir çevre çizmeyeceğiz. O halde hemen başlayalım. Ne yapar? Şuraya I1, şuraya da I2 dersek eğer. Şimdi denklemlerimizi çıkaralım hemen. 9I1 eksi 5I2 eşittir eksi 3 eksi 5I1 artı 10I2 de eşittir 0 diyoruz. Buradan şurayı 2 ile genişletirsek eğer ne olur? 18I1 eksi 10I2 eşittir eksi 6 eksi 5I1 artı 10I2 eşittir 0. Buradan şunlar birbirlerini götürür. 13I1 eşittir eksi 6. I1 de eşittir eksi 6 bölü 13'ten eksi 0.461 amper bulunur. Getirelim denklemde herhangi bir yerine yazarım bunu da. Eksi 5I1 artı 10I2 eşittir 0 ise eksi 5 çarpı eksi 0.461 artı 10I2 eşittir 0. Buradan da çözdüğünüz zaman I2 değerini eksi 0.230 amper bulacaksınız. Tabi bunları hızlı geçiyorum çünkü bunlar çok detaylı bir şekilde anlatmıştık. Şimdi hemen gelelim ikinci gerilim kaynağımızla bakalım. Bu sefer de ne yapalım? 10 voltluk gerilim kaynağıyla devremizi çözelim. 10 voltluk gerilim kaynağı ile devreyi incelersek. O halde şuralara çevre akımlar yöntemi uygulayalım. Yine burası açık olduğu için buraya akım yolu çizmiyoruz. Ne yapalım? Şurasına I1 üssü diyelim. Şuraya da I2 üssü diyelim. Birbiriyle karışmasın. Denklemlerimizi çıkaralım arkadaşlar. Burada ne olur? 10I2 eksi 5I1 eşittir 10. Diğer denklem eksi 5I2 artı 9I1 eşittir 0 olur.
Daha sonra şurayı 2 ile genişletirsek eğer 10I2 eksi 5I1 eşittir 10 eksi 10I2 artı 18I1 eşittir 0. Şunlar birbirlerini götürür. Buradan da 13I1 eşittir 10 ise I1 eşittir 0.769 amper bulunur. Hemen getirelim denklemde yerine yazalım. Eksi 10I2 artı 18I1 eşittir 0 ise eksi 10I2 artı 18 çarpı 0.769 eşittir 0. Buradan da denklemi çözdüğünüz zaman I2 değerini 1.384 amper bulursunuz. Tabi şunlara ne demiştik? Hep üst demiştik. Şunların üstlerini yine bırakalım. Şu şekilde. Birbirleriyle karışmasın diye. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu sefer de 2 amperlik kaynakla geçen akımları bulalım. Şimdi de 2 amperlik akım değeriyle devremizi incelersek. Arkadaşlar şimdi devremizi çizdik. Burada düğüm gerilim yöntemi de uygulayabiliriz. Veya da akım hepsi uygulanabilir de burada akım bölücü ile yapalım. Hem de akım bölücüyü bir hatırlamış olalım. Akım bölücüde ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Gördüğünüz üzere 4 ve 5 ohmlar birbirlerine nedir arkadaşlar? Paraleldir. O zaman R5 ohm paraleldir R4 ohm'a eşittir diyelim. 5 çarpı 4 bölü 5 artı 4. Buradan da 20 bölü 9, o da 2.22 ohm bulunur. Daha sonra bunlar da şu 2 ohm'a nedir arkadaşlar? Seri. R eş diyelim eşittir. 2 ohm artı 2.22 ohm eşittir 4.22 ohm bulunur. Yani devremiz ne hale geldi? Da 22 ohm bulunur. Buraya hemen akım bölücü uygulayalım. Nasıl yapıyorduk akım bölücü? Mesela şuraya IA diyelim. Şuraya da IB diyelim. IB'yi bulmak için ne diyorduk? I ana kol akımı çarpı R istenmeyen bölü R toplam eşittir. I ana kol akımımız ne? Burada 2 amper. 2 çarpı R istenmeyen R olduğuna göre şuraya yazacağız. 4.22 bölü R toplam ne yapıyor? 7.22 yapar. Buradan da 1.168 amper bulunur. O halde direkt IA akımına da ne deriz arkadaşlar? 2 eksi 1.168'den 0.832 amper bulunur. Yani şuradan geçen akım değeri 1.168, buradan geçen de 0.832 ampermiş.
Yani buradaki IB akımı zaten I2 3 üssü diyelim. Biz IA değil de şimdi şuradan tekrardan devremizi eski hale getirip geçen 0.832 amper bizim değerimiz değildir. O halde devremizi tekrardan bir yazalım. Gördüğünüz üzere şuradan 1.168 amper, şuradan da 0.832 amper geliyor. Gelecekten sonra akım şu şekilde ikiye bölünecektir. Bizden istenilen kısmı bulmak için ne yapacağız? 5 ohm ve 4 ohm üzerindeki akım değerlerini bulalım. O halde diyelim ki I5 ohm eşittir. Yine dediğimiz gibi I ana kol R istenmeyen bölü R toplam, o da eşittir. Şimdi IA akımı neymiş? 0.832 çarpı R istenmeyen, o zaman 4'ü yazacağım. Bölü R toplam 9 ohm, o da eşittir. 0.369 amper bulunur. Yani şuradan geçen neymiş? 0.369 amper. Buradan gelen akım da neydi arkadaşlar? 1.168 amper. O halde yani şu akım değeri lazım bize zaten. I1 3 üssü. I1 3 üssü eşittir diyeceğim. 1.168 artı 0.369'dan 1.537 amper bulunur diyeceğim. Zaten buradan 4 ohm üzerinden geçen bize akım değerini de yine aynı bu şekilde bulabiliriz. O halde bu şekilde akım değerlerimizi bulduk. Getirelim 3 kaynağın toplam akımlarını toplayarak sonucumuza varalım. Evet arkadaşlar, şimdi gerilim kaynaklarını ve akım kaynağını yerine koyduk. Şimdi buradan geçen akımlarımızı bulalım. Şuradan geçen akıma IA akımı dersek. Mesela IA akımı eşittir diyelim. Birinci devremizde bulduğumuz IA akımına bakalım. Gösterdiğimiz yön şu şekilde ve biz de aynı şekilde bulmuşuz. O halde IA akımı I2'ye denk geldiği için neymiş? Eksi 0.230. Hemen ikinci devremize bakalım. Buradan da gösterdiğimiz şekle aynı yönde olduğu için 1.384. Ve gelelim üçüncü denklemde bulalım. Şimdi üçüncü denklemde ne bulmuş arkadaşlar? 1.168 ama ters yönde şu şekilde. O halde bunu ne yapıyorum? Eksi 1.168 diyorum. O da eşittir. Eksi 0.014 amper, yani 14 miliamper bulunurmuş. B akımı diyelim. Yani şuradan geçen akıma IB akımı dersek eğer. IB eşittir. Saat yönünün tersinde göstermişiz. Gelip bakalım. Yani şura şu şekilde denklemde şu an gösterdiğimiz akıma ters. O halde ne yapacağız bunu? Bulunan değerin negatiflisini, yani eksiyle çarpıp yazacağız. Bulduğumuz değer ne? 0.461 eksi. Biz bunu artı yazacağız. 0.461.
Gelelim hemen ikinciye. İkincide ne bulmuştu arkadaşlar? Şu şekilde saat yönünün tersinde bulmuşuz. O halde bunu ne yapacağız? Yine eksili bir şekilde yazacağız. Neymiş değeri? 0.769, yani eksi 0.769. Üçüncüye gelelim. Şuradan geçen akım gösterdiğimiz akımla aynı yönde olduğu için aynı şekilde yazacağız. 1.537 eşittir 1.229 amper bulunur. Mesela buraya da IC diyelim şu şekilde. IC akımı ne olur arkadaşlar? Hemen bulalım. Giren akımlar çıkan akımlara eşitti. Şu şekilde giren bir akımımız var. Verdiğimiz yönlerle beraber IA akımı girmiş. 2 amper girmiş. IC de girmiş. O zaman şöyle diyelim. IC artı 2 artı IA eşittir 0. IC'yi bulmak istiyorum zaten. Artı 2. IA akım değerim neymiş? Eksi 0.014. Buradan da eşittir 0. IC o halde eşittir eksi 1.986 amper bulunur. Bunlar daha önce anlattık ama yine tekrar edelim. Arkadaşlar şuradan geçen akımı, yani şurada bir çevre çizdiğimiz zaman şurayı kastediyoruz. Buraya çizdiğimizde de şurayı kastediyoruz. Buraya çizdiğimiz zaman da burayı kastediyoruz. Eğer bizden şuradaki akım değerini isterse veya buradaki akım değerini isterse bu bulduğumuz I1, I2, I3 geçerli değildir. Yani daha sonra oradan giren çıkan akımlardan bulmak zorundasınız. Mesela sen getirip şimdi şuradan geçen akımı şöyle gösterip 5 ohm'u gösterirsen ne yapman lazım? Mesela şu devremizde IA şu şekilde gelmiş. Bu şekilde de IB akımı gelmiş. O halde 5 ohm'dan geçeni IA ve IB akımlarını toplayarak bulabilirsin. Bunlara çok dikkat edin. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yeri varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Başka bir soruda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.